Argivit sunar.
Merhaba, ben uzman fizyoterapist Enes Arıca. Kifoz halk arasında kamburluk. Kamburluk genelde masa başı çalışanlarda öne doğru eğilme pozisyonu olarak kendini gösterir. Genelde sırt bölgesinde ağrı ve hassasiyet meydana getirir. üç tane egzersiz paylaşıyorum sizinle. Önce dik bir şekilde oturuyoruz. Dirsekler doksan derece yukarı bakıyor. Kendimize doğru çekiyoruz. iki saniye duruyoruz. Tekrar öne. Bir daha. Bunu günde üç kere onar tekrar yapıyoruz. Dik bir şekilde oturuyoruz. Dirsekler doksan derece. Yukarı doğru kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Günde üç kere onar tekrar. Üçüncü egzersizimiz ilk iki egzersizin birleşmiş şeklindedir. Kollar bitişik. Kendimize doğru çekiyoruz, bırakıyoruz. Çekiyoruz, bırakıyoruz. Çekiyoruz, bırakıyoruz. Bu şekilde. Bu üç hareketi yaptığınız takdirde hem kamburluktan kurtuluruz hem de sırt ağrısını elimine etmiş oluruz. Sorularınız için yorumlar kısmında bekliyoruz.
Argivit sundu.